Merhaba arkadaşlar, Leylanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Diyarbakır çöreği yapacağım arkadaşlar ve hemen malzemelerimi göstermek istiyorum. Ve hemen sütümle başlıyorum. 1 litre sütüm vardı. 2 su bardağı da su, hemen ılık su ve ılık süt. 1 yemek kaşığı, şöyle göstereyim, maya var. Ve hemen şekerimi de aktararak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle iyice bir karıştıralım önce. Bir miktar unumu hemen bıraktım. Ve üzerine yeşil çörek otu bırakıyorum arkadaşlar. Kavrulmuş susam. 4 yumurtam vardı. İkisini içerisine, ikisini sarısını ayırdım. Ve bir çay bardağı mahlep. Ve hemen tuzumu da ekleyip 2 tatlı kaşığı tuzum vardı. Yağını, sıvı yağını biraz sonra içerisine alacağım arkadaşlar. Biraz yoğurup kıtır kıtır bir kıvamına sahip olması için ve bu şekilde yoğurup yağımı ekleyeceğim zaman size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıvı yağımı eklemeye başladım. Oldukça cıvık. Daha da un ekleyeceğim. Küçük bir kap tercih etmişim. Biraz geniş bir kapta olması gerekiyor. Yaklaşık 2-3 saat dinlendirip o şekilde pişireceğiz. Akşamdan da yoğurup sabah daha güzel bir şekilde hazır oluyor. Sizlere de akşamdan yoğurup sabah erkenden pişirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yoğurdum ve kabımı hemen değiştirdim. Şöyle size göstermek istiyorum. Kulak memesi kıvamında yoğurdum ve yaklaşık 3 saat kadar bekletip ondan sonrasını size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çörek hamurumuz iyice mayalanmış ve birazcık şöyle bunu çok fazla bastırmadan şöyle hafifçe bir mayasını alıp size bu şekilde göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle bir göstermek istiyorum. Çok az bir şekilde mayasını alıp silindir gibi yuvarlayacağız arkadaşlar. Oldukça büyük olacak. Şöyle bir göstermek istiyorum. Ve şöyle bir şekil vermek istiyorum hemen. Ardından kalanları da farklı şekiller vererek sizlere göstermek istiyorum. Biz küçükken Diyarbakır'a gittiğimizde anneannem çok fazla yapardı. Ve gerçekten çok sevdiğim bir çörektir. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar hemen şu dizdiklerimizi şöyle bıçak yardımıyla şekiller veriyoruz. Evet arkadaşlar, üzerine hemen yumurtamızı sürüyoruz. Ben yumurta sarımı bir yemek kaşığı yoğurt ve bir çay kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Rengi daha güzel olması için. Ve kalan çöreklerimi de yavaş yavaş sizlere göstereceğim başka şekillerle. Bayağı bir çörek çıkıyor arkadaşlar. Derin dondurucumuza bırakalım. Eğer hemen tüketmeyeceksek. Ben fazlasını yapıp sürekli derin dondurucuda saklıyorum. Yiyeceğimiz zaman da çıkarıp hemen bir ısıttığımızda kesinlikle bugün yapılmış gibi taze. Ve hemen üzerine beyaz susam bırakıyorum. Çörek olur da çörek otu olmaz mı? Biraz da çörek otu ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve bunu 190 derecede önceden ısıtılmış fırında pişirmeye bırakıyorum. Ve bir sonraki tepsimi hemen sizlere göstermek istiyorum.
Şöyle arkadaşlar, bunu çok fazla çevirmeden hemen şekil vermemiz lazım. Kıtır kıtır olması için elimizde çok fazla bastırmıyoruz. Ve hemen bunları yapıp şeklini de size göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu da biraz hafif yuvarlak yapalım. Ve şu şekilde hemen kesip tepsimize diziyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü tepsime de başladım ve şöyle eşit parçalara getirmeye çalışalım. Şöyle bunları da yuvarlak yapacağız. Ve bardakla şekil vereceğim arkadaşlar. Hemen bunları yuvarlayıp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde bardaklarımızı ve şöyle hemen kenarına alıp çok kolay bir yapımı var bu arada, gerçekten hiç denemedinizse mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bu şekilde de hepsini size göstermek istedim. Çok fazla çeşitleri var. Evet arkadaşlar, çöreklerim hazır. Yaklaşık 4 tepsi çıktı. Tam olarak 4 tepsi çıktı ve size bu şekil göstermek istiyorum. Bunları nar gibi kızarttım çünkü hemen yenilecek. Ve diğer kalan 2 tepsimi de nar gibi tam pişirmedim. Çünkü buzluğa bırakıp daha sonra çıkarıp ısıtacağım için hafif biraz pembesi bıraktım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Ve hemen bir tanesini sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum.
Ve şu an üstünde dumanı var. Harika bir tarif. Mutlaka evlerinizde denemenizi tavsiye ederim Diyarbakır çöreğini. Ve bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın.